Hepsi şey arkası oradan kapalı. En önemli özelliği şey olması. Arkada kasalı olması.
Şöyle kapılar açık kalsın, yarım saat sonra inanılmaz bu düşündüğünüzü değiştir.
Teşekkürler. Güzel de bir soru. Aracımızı geliştirirken mevcut Yörük üzerinde daha neler yapabiliriz onu düşündük. Kullanıcılardan gelen bazı talepler de vardı. Özellikle araçların lojistik ihtiyaçları da karşılayacak şekilde tasarımları bazı bölgelerde öne çıkmaya başladı. Bu kapsamda biz pick-up aracımızı geliştirdik. Bu sayede de kullanıcıya aracı hem bir muharebe aracı hem de aracın lojistik amaçlı kullanımlarına hizmet verecek şekilde çok amaçlı olarak kullanım fonksiyonlarını arttırdık. <clears throat> Aynı zamanda pick-up kısmında farklı faydalı yükler stand üzerinde silah sistemleri de monte edilerek aracın kullanılması imkanı da var. Bu kapsamda fuarda da çok olumlu tepkiler aldık. Tabii şu anda isimlerini söyleyemem ama bazı kullanıcılardan da talepler geldi. Bunları değerlendirmeye ve fuar sonrası görüşmelere başlayacağız. Yörük aracımız geçen yıldan beri zaten seri üretime hazır olan bir araç. Daha önce de sizin de bahsettiğiniz gibi sözleşmelerimizi imzalamıştık. Muhtemelen tabii pandemi teslimatların biraz uzamasına neden oldu. Biliyorsunuz pandemi nedeniyle birçok ülke bütçelerinde kısıtlama yaptı ya da bütçelerini başka yıllara aktardılar. Ama şunu söyleyebilirim, yavaş yavaş ülkeler bütçelerini açtılar ve sözleşmeler realize oldu. Bu yıl içerisinde teslimatlara başlayacağız. Şu anda 4 ülke var.
Bu yıl içerisinde bütün ülkelere yavaş yavaş teslimatlara başlayacağız. Umarım pick-up için de gerekli hazırlıkları tamamlar. Gelecek yılda pick-up'ın teslimatlarına başlarız.